Herkese selamlar arkadaşlar. Selamünaleyküm. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte yeni bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Aslında yani biraz aynıya benziyor ama Orta Çağ'da Osmanlı formu oynuyoruz arkadaşlar. Yıl 1299, Eskişehir'de sadece bir eyaletle başlıyoruz. Yani güçsüz, yıkık bir ülkeyiz şu anda arkadaşlar. Bizans da komşu bir ülkeyiz. Yani Bizans da bize karşı tehlikeli bir rakip olduğu için arkadaşlar. O yüzden de seri biraz zor geçecek. Arkadaşlar bu seride Osmanlı'nın adını nasıl söyleyeyim size? Yani of, dur. İmparator yazıyor. Şurada hemen bir düzelteceğim. Beyliği diye. Osmanlı Beyliği. Ay pardon, yanlış yazmışım lan. Beyliği. Ya Beylegi yaz ya. Olmadı. Tamam neyse, boş verin yani. Bizans'la ilişkilerim çok kötü arkadaşlar. Hemen bir diplomasi yönetmem lazım. Mesela Eretna ile, İlhanlarla, Memlük'le ilişkilerim iyi. Altın Orda'yla da ilişkilerim kötü. Onlarla da bir ilişki geliştireceğim arkadaşlar. Güçsüz bir ülkeyiz. Mesela şöyle diyeyim. Mesela Bizans bize bir savaş açsa biz bok yeriz yani. Mesela o derece diyeyim. Ama şöyle de Bizans bize savaş açmadan çevremizdeki böyle küçük devletleri ele geçirmemiz lazım arkadaşlar. O yüzden de hızlı hareket etmemiz lazım. Bizans'ın bizi ele geçirmemesi için arkadaşlar. Ha bizim yönetimimiz falan da var değil mi? Yok pardon, bu değil. Hükümet biçimi. Ha, bu değil. Bir saniye. Ama neyse, çok da umurumda değil ya, boşver. Ondan sonra İstanbul'u fethettiğimiz zaman Osmanlı yani şey böyle biraz büyüdüğümüz zaman Osmanlı İmparator şey devleti yaparım. Ondan sonra İstanbul'u fethettiğimiz zaman Osmanlı İmparatorluğu yaparım ismini. Neyse. Ama çok da önemli değil zaten arkadaşlar. Şimdi ilk savaşımızı hazırlanalım. Hemen Bizans'ı yine bir ilişkiler geliştirelim. Saldırmazlık paktı imzalamayacaklar çünkü eksi 90'da olduğu için ilişkilerimiz. Her iki devlete de biz savaşımı açıyorum arkadaşlar.
İkisi de benden güçsüz bir durumda, yeneceğimize inanıyorum arkadaşlar. Buraya 3000, buraya da 3880. X onların saldırısı başarısız oldu ve ilk saldırılarımıza başarılı oldu gayet arkadaşlar. Hemen ordularımızı ters edip bir asimileleri yapıp ondan sonra bir nüfus yatırımı yapacağım arkadaşlar. Zaten ekonomi yatırımı şu an yapamam da küçük bir devlet olduğum için arkadaşlar. Çok da bir önemi olmayacak bizim için. Evet. Karamanoğulları ile de bir ilişkilerimizi geliştirelim. Onlar şu an bizden daha güçlüler. Bir durumda oldukları için. Bizans'la hala ilişkilerim iyi olma. Oo, güzel güzel. Eksi 55'lere kadar düştü. Bizans'la ilişki geliştirmek çok önemli şu anda. Yani bize bir savaş açarlarsa bok yoluna gideriz arkadaşlar. Size o kadar diyeyim. Neyse, artık bir nüfus yatırımının vakti gelmiştir. 134 bin nüfusumuz var. Az bir nüfus. O yüzden bunu nüfusu arttırmak için nüfus yatırımı verdim arkadaşlar. Sıradaki hedefimiz ne olacak? Sıradaki hedefimiz Karayesoğullar Beyliği. Yani Akhisar, Çanakkale, Bursa gibi civarları ele geçirmemiz lazım o devletten. Getirirsek de bizim için çok güzel olur arkadaşlar. Bir bakayım, tamamdır. Biraz para eksilere kadar düşsün iyice. Ondan sonra da bir fethi gerçek ama dur. Bak bize savaş açabilirler. Çünkü orada bir ordu yapmışlar. Herhalde büyük ihtimalle biz de savaşacaklar. Tamam, bu kadar nüfus yatırımı yeterli arkadaşlar zaten. Nüfus yatırımı bu kadar yeterli. Artık bir savaşa hazırlanabiliriz. Yine Eskişehir'den bastım ordularımı. Uşak'ı getirdim. Savaşımızı açıyoruz. Karayesoğulları Beyliği'ne. Şuraya 3700, buraya 5774 ordu. Çok güzel. Her iki saldırı da başarılı oldu. Başkentleri Çanakkale'de ele geçirdik arkadaşlar. Çok güzel. Muhteşem. Bakalım tüm topraklarını alabilecek miyiz? Evet, alabiliyoruz. Çok iyi arkadaşlar. Fetihlerimiz hızlı hızlı gerçekleşiyor. Şu anda kaç eyaletimiz var? 6 eyaletimiz var. 71. sıradayız dünyada. Çok iyi. Bir asimile çok pahalıymış lan. Onu tekrar asimile yapacağız. Geçsin bir turlar şöyle.
Tamamdır. O da 50 oldu artık. 50 tur oldu. Neyse, güzel devam ediyoruz hala. Bizans'la ilişkilerim neden hala kötü? O kadar ilişki geliştiriyorum adamlarla nasıl satayım. Ama şöyle bir şey var. Bulgarlar dur. Sırbistan Bizans'tan güçsüz ama şöyle bir şey de var. Bak bu da Bizans'a düşman. Eğer bu ikisi Bizans'a savaş açarsa ben de girerim savaşa. Hatta Konstantina'yı ele geçirme ihtimalimiz de var diyeceğim de zor biraz. Ama olabilir. Her şey olabilir. Neden olmasın yani. Dur ya. Hızı artıracağım turların. Tamam, bu kadar yeterli. Bizans'la birazcık ilişkileri geliştirmeye devam. Biraz oyun sesini kısayım. Hem size rahatsız olmuşsunuzdur. Şimdiki fethimiz ise evet hala ilişkiler iyi. Güzel. Karamanlarla geliştir. Karamanları şu an alamayız arkadaşlar. Aslında alırız ama o kadar gücümüz yok. Şimdiki hedefimiz ise arkadaşlar İzmir'e ele geçirmek. Bir de şu iki toprağı. O yüzden de birazcık şey yapmamız lazım. Hayır, bu çok kötü oldu işte. Bizans oraya ele geçirmesi harbi çok kötü oldu. Neyse artık buradan yok. Şuradan basacağım ordularla. İnşallah Hamitoğullarını ele geçirebiliriz. Hadi bakalım. Fetihleri hızlı yapmam lazım arkadaşlar. Çünkü fetihler durmamalı. Tamam, artık Hamitoğulları'nın işi bitmiştir. Yani. Hazır gelmişken şöyle şöyle. Ondan sonra da bir ordumuzu dinlendirip tekrar bir nüfus yatırımı yapacağım. Ve İzmir'i de ele geçirerek arkadaşlar hemen. Hızlıca serice bir. Güzel. Zaten ordularımızı da şöyle bir ters edelim. Kalan ordularımızı. Hamitoğulların topraklarını... Ha, dur. Topraklarını ele geçirip şunun da ele geçireyim hemen topraklarını. Tak. Güzel.
Şu anda harika ilerliyoruz. Muhteşem. Birazcık paramız biriksin. Ondan sonra bir asimilasyon yatırımları yapacağım arkadaşlar. Bizans'la ilişkilerim kötü. Geliştirmem lazım artık yine. Artık beylikten ama hala beyliyiz arkadaşlar yani. Yani nasıl diyeyim? Yani şunları da bir Bizans hala bir beyliyiz arkadaşlar ama artık beylikten değil daha çok bir devlet olduk artık. O yüzden de ismimizi değiştiriyoruz. Osmanlı Beyliği değil, Osmanlı Devleti. Artık bir devlet olduk. İmparator olma yolunda sadece yani İstanbul'a geçirebilirsek oluruz yani. Unvanı kazanabiliriz. İmparatorluk unvanı alabiliriz. Şimdiki sıradaki hedeflerimiz arkadaşlar Akdeniz. Akdeniz, sadece bir Akdeniz kaldı arkadaşlar. Akdeniz'deki şu iki Aydınoğulları beylerini de ele geçirip ondan sonra da zaten videoyu bitiririm o zaman. Ah, tamam, bir asimilem var. Hemen yapalım şunu. Sonra şey olmasın falan. Biraz para biriksin. Hadi bakalım artık birik. Tamam, bu kadar yeter. Tamam, 4275 ordu bastım. Tamam, bu kadar yeterli. 1600 buraya, 2630 buraya. Evet arkadaşlar, son seferimizi yaptıktan sonra videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Aydınoğlu Beyliğini de ele geçirip videoyu burada bitireceğiz. Ve işte bu kadar arkadaşlar. Neyse artık videoyu bitirelim. 12 dakika olmuş arkadaşlar. Ama şu asimilasyonları yapayım, ondan sonra da bitireceğim. Tamamdır, bitti artık. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkürler. İyi günler, oyunlar arkadaşlar. Kanala abone olup bildirimler açmayı unutmayın. Neyse, iyi günler, iyi oyunlar, abone olmayı unutmayın.